Herkese merhaba arkadaşlar, ben LGS hocanız. Kanalıma hoş geldiniz. LGS sınavından sonra hocam matematik ortalaması kaç olur? Hocam okur puanları düşer mi tarzındaki soruları çokça okumaya başladım. Ben de sizlere gerçeğe yakın en net cevabı verebilmek için Instagram'da ortalama 6000 kişinin katıldığı merak ettiğiniz soruları sorduğum büyük bir anket yaptım. Ve bu anket sonuçlarına göre 2020 LGS Türkiye ortalamasını ve LGS matematik ortalamasını, ayrıca LGS Türkiye ortalama puanını hesaplamaya çalıştım. Ayrıca matematik sorularını tek tek inceleyerek herkesin en çok ve en az yaptığı soruları belirledim. Dolayısıyla standart sapma sonucunda size en çok puan getirecek soruları belirlemiş olduk. Tabi arkadaşlar, LGS sınavına yaklaşık 1 milyon 700 bin kişinin girdiğini düşünürsek bu sonuçlarda illaki değişim olur. Ama sizlerden gelen cevaplara göre ortalamaya yakın bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hazırsak videomuza başlayalım. Bu arada bu videoya 300 like gelirse diğer dersleri de içeren geniş katılımlı bir anket daha yapacağım. Instagram'da yaptığım ilk ankette sizlere LGS'den kaç puan aldığınızı sordum. 6158 kişinin katıldığı bu anket sonuçlarına göre 837 kişi 450 ile 500 puan arasında, 1780 kişi 400 ile 450 puan arasında, 2050 kişi 350 ile 400 puan arasında, 1491 kişi ise 350'den daha az bir puan beklediğini belirtti. Bu sonuçlara göre 2020 LGS puan ortalamasının 350 ile 400 puan arasında olacağını söyleyebiliriz. Tabi arkadaşlar, videonun başında belirttiğim gibi bu sene diğer yıllara göre oldukça fazla öğrenci sınava girdiği için bu sonuçlarda değişim olacaktır. Bu arada 2019 LGS ortalama puanının 300 puan olduğunu belirtmek isterim. Ve sizlerin en çok merak ettiği anketlerden biri olan matematikten kaç net yaptın sorusuna ise 667 kişi matematik net sayısının 17 ile 20 net arasında olduğunu, 944 kişi matematik net sayısının 13 ile 16 arasında olduğunu, 1261 kişi matematik net sayısının 10 ile 12 arasında olduğunu, 3330 kişi ise yani ankete katılanların yarısından fazlası ise matematik net sayısının 10'dan az olduğunu söyledi.
Yani arkadaşlar, bu sonuçlara göre matematik ortalamasının geçen senelerde olduğu gibi 5, 6, 7 net civarında olacağını söyleyebiliriz. Diğer bir ankette ise sizlere LGS'den toplam kaç net yaptığınızı sordum. Ankete katılan 5855 kişiden 982 kişi toplam net sayısının 80 ile 90 net arasında olduğunu, 1739 kişi toplam net sayısının 70 ile 80 net arasında olduğunu, 1652 kişi toplam net sayısının 60 ile 70 net arasında olduğunu, 1482 kişi ise 60'tan daha az net yaptığını söylediler. Diğer bir ankette ise sizlere matematik sizce ne kadar zordu diye bir soru sordum. Ve benim de tahmin ettiğim gibi ankete katılanların çoğunluğu matematiğin zor olduğunu söyledi. Evet arkadaşlar, bu anket sonuçlarından gördüğümüz gibi eğer LGS sınavınız kötü geçtiyse bile üzülüp moralinizi bozmanıza gerek yok. Sizlere neredeyse her videomda söylediğim gibi LGS sınavının bir sıralama sınavı olduğunu unutmayın lütfen. Yani senin sınavın kötü geçse bile eğer rakiplerin senden kötü yaptıysa senin yine de güzel bir liseye yerleşme şansın var. O yüzden arkadaşlar hep beraber LGS sonuçlarının açıklanmasını beklemeliyiz. Bu süreçte çok yoruldunuz ve yıplandınız. O yüzden sonuçlar açıklanana kadar tatilinizin keyfini çıkarın lütfen. Sonuçlar açıklandıktan sonra da LGS hocanız olarak ben buradayım. Ve tercih döneminde de sizlere elimden gelen yardımı yapacağımı belirtmek istiyorum. Bu arada diğer videomda sizlere bu şekilde matematik sorularının tek tek analizini yaptığım, böylece matematiğin en kolay ve en zor sorusunu belirlediğim, ayrıca sizlere ayırt ediciliğinden dolayı en çok puan getirecek soruları tespit ettiğim videoyu paylaşacağım. Bu ve sizlere faydalı olacağını düşündüğüm diğer tüm videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.